Evet sevgili öğrenciler, bugün sadece size sesleniyorum. Yarınki sınavda size başarılar diliyorum. Size şunu söyleyeyim. Girdiğiniz bütün sınavlardan daha sizi rahatlatacak, mutlu edecek bir sınav. Sadece stres, panik, yönetimi iyi yapın. Çünkü bu sınav, bakın hep bunu söyledim, Milli Eğitim sizin yaşınıza uygun kelime sayısı, uygun bir dil kullanarak sınav hazırlıyor. Bilgilerinizi iyi kullanacağınız, stres yönetiminizi iyi yapacağınız bir sınav. A kitapçıda olsa, B'de olsa, C'de olsa, D'de olsa hep söyledim. İlk önce bakıyorsunuz, o 5 dakikada size eğer birinci, ikinci soruda heyecan panikten karar veremiyorsanız hemen atlayacaksınız. Bakın dün 500 puan yapan bir öğrencimle konuştum. Dedim ki matematikte birinci turda kaç boş bıraktın dedim. 5 tane boş bıraktım dedi. İkinci turda hepsini yapabildim dedi. Birinci turda yapamadıklarımda daha sonra yapabildim dedi. Sizler de bakın bunu çok önemseyin. İlk önce yapamadıklarınızı panikle o soruyla uğraşmayın, geçin. İkinci turda bunları yapın ama hep önlerine bir işaret koyun o geri döneceklerinizin. Göreceksiniz, çok başarılı olacaksınız. Ben sözeli kolay bekliyorum. Her yıl 2018, 2019, 2020'de sözel kolay çıktı. 45 dakika teneffüste hiçbir arkadaşınızla soruları lütfen tartışmayın. Kulaklarınızı tamamen tıkayın. 45 dakikayı dinlenerek kendi başınıza geçirin. İkinci tura girdiğiniz zaman yıl içinde yaptığınız denemelerde fenden matematiğe mi, matematikten fene mi, hangisinde daha başarılı olmuşsanız bundan başlayın. Fen sorularına bakın çok önemsiyorum. 40 dakika sürem ama 30 dakika ayırın. 10 dakikayı matematiğe atın. Baktığınız fende daha rahatsınız. 5 dakikada arttırıyorsanız yine matematiğe aktarın süreyi. Tabii ki bu sınavda her dersten birkaç seçici soru olacak. Bunların altından kalkacaksınız. Bu konuda şunu size kesinlikle söylüyorum. Bakın her 20 sorunun özellikle Türkçe, matematik, fenden en az 16 tanesini çok rahat yapacaksınız. Belki 17'sini.
Her dersten 2-3 soru biraz daha seçici. Bütün sorular bakın dikkat edecek olursanız yıl içinde çözdüğünüz soru modelleri olacak. İşte 2-3 soru biraz daha değişik çıkabilir. Onları da iyi okuyarak altından kalkacaksınız bu sınavın. Bakın dün inceledim bütün soruları. Hep içinde yanıtları var. İyi okuduğunuz sürece o yanıtları bulacaksınız. Bir de bakın şunu sakın unutmayın. 4 şıkkın hep ikisi çöptür. Onları atın. Bakın şu ikiye indirdiğiniz zaman birisi bas bas bağıracak, onu işaretleyin. 2-3 soruda çeldiriciler kuvvetli. Onlara dikkat edeceksiniz. Sizi seviyorum. Sürede bakın Türkçe'de 30 dakikadan aşağıya yapmayın ilk sınav. Sonrakiler 15, 15, 15 gidin. Matematikte süreyi 50, yapabiliyorsan 55, fende 25-30 arası gidin. Ama 30'dan fazla fen yapıyorsan bil ki matematikten biraz sıkıntı yaşarsın sürede. Süre kavramını yıl içinde hep size anlattım. Siz bu sınavda başarılı olacaksınız. Bu akşam güzel bir duş alıp ılık bir süt içebilirsiniz rahatlamak için ve ailelerinizle de akşamleyin küçük bir hafif bir yemek yedikten sonra 11'de yataklara, en az bir 8 saat uyku, sabah kahvaltısına hafif ama iyi bir kahvaltı, sınava da 9'da gidiyorsunuz. Arkadaşlarınızla gireceğiniz için çok şanslısınız. Bakın bu yıl bu konu geçen yılda gitti ama bu yıl arkadaşlarınızla aynı ortamda sınava girmeniz size büyük bir artı kazandıracaktır. Sizi seviyorum, başarılar diliyorum.